Merhabalar. Bu videoda sizinle eczanenizden aldığınız QR Test markasının vitamin D hızlı test kasetini ve yine bu testi yapmanız için size yardımcı olacak QR setin nasıl kullanılacağını ve test sonucunu nasıl değerlendireceğinizi paylaşacağız. Aldığınız pakette içeriğine baktığımız zaman içinden 5 adet test, testle birlikte gelen solüsyon, numune örneği almak için kullanılan yine 5 adet plastik aparat, aynı şekilde test sonucunuzu değerlendireceğiniz ölçümünün hangi değer aralığına geldiğini gösteren renk kartı ve aynı zamanda da içinden kullanım kılavuzu çıkacak. Bizim sizlerden özellikle ricamız mümkün olduğunca kullanım kılavuzunuzu okumanız. Kullanım kılavuzunda aslında tüm detaylar, ölçüm şekli, sonuçlar ve sınırlamalar gibi tüm detaylar prospektüste yer almaktadır. Kutu içeriğinde gördüğünüz üzere 5 adet saşe içerisinde test kaseti mevcut. Test kasetinin arkasında da birinde bizim sizlere anlattığımız adım adım yapılması gerekenleri anlatan kullanım talimatı ve yine şu masada gördüğünüz prospektüsünde yine kare kodu okutarak dijital ortamda bu prospektüse ulaşabilirsiniz. Evet, saşeyi açtığımız zaman İçeriğinden yine vitamin D testi olduğunu aşağıda görüyorsunuz ve yine nemlenmesini önlemek için de içinden yine nem alıcı aparat çıkıyor. Şu anda gördüğünüz üzere testimizi açtık. Bir adet test, numunemiz ve gördüğünüz gibi solüsyonumuz var. Şimdi yapmamız gereken ne? Bu testi yapabilmek için kan örneği almak. QR setimizi kullanacağız. QR seti açtığımız zaman içinden bunu belki diyabet hastaları ya da yakın çevresinde diyabet hastası olan varsa bilir. İçinden bir adet yine kalem çıkar, delici kalem ve kalemle birlikte de yine her seferinde ayrı ayrı kullanılması gereken steril lansetler çıkar. Lansetimizi aldık. Kalemimizi açıyoruz. Kalemimizin gri alanında hafif sağa doğru çevirdiğimizde tık sesi geldi ve gördüğünüz gibi bu şekilde açıldı. Lansetimizi yerleştiriyoruz ve lansetin steril başlığını sağa ya da sola çevirerek açıyoruz. Tekrar başlığı kapattım ve çevirdim. Şurada gördüğünüz gibi 5, 4, 3 diye dereceleri var. Bunları isterseniz ayarlayabilirsiniz. Bu dereceyi ayarladıktan sonra arka kısmını çekip tık sesini duyduktan sonra lanset kurulmuş oluyor. Şu gri alana bastığım zaman da lanset tekrar ileri doğru hareket edip parmağı delecek. Şimdi parmağı delmeden önce yapmamız gereken ne? Öncelikli olarak elimizi sabunlu suyla yıkamamız gerekiyor. Artı sabunlu suyla yıkadıktan sonra da alkol ve pamuk yardımıyla, evde kolonya varsa kolonya olabilir. Parmağımızı tekrar siliyoruz. Lansetimizi kurduk. Parmağın mümkün olan en uç kısmından lanseti bastırıyoruz.
İsterseniz parmağınızı yine avuç içinden aşağı doğru tutup masaj yaparak kanın gelmesini sağlayabilirsiniz. İlk kanı siliyoruz ve tekrar çıkan kanı aparata bastırıyoruz arka kısmına. Şuradan kanı bu şekilde içine çekiyoruz. Ve aldığımız kanı aparatın yine S kısmında yer alan numune kısmına kanı damlatıyorum. Kanı kan örneği kısmına koyduk ve görmüş olduğunuz vitamin D solüsyonu. Bu solüsyondan da solüsyon kısmına 2 damla damlatıyoruz. Gördüğünüz gibi QR setin kalemi ve lanset yardımıyla parmağımızı deldik. Yine kan alma aparatıyla arkasına bastırarak kanı içine çektik. Kanın numune kısmına ve vitamin D solüsyonu da solüsyon kısmına koyduk. Şu anda yavaş yavaş emmeye başladı ve yaklaşık 5 dakika sonra da bize sonucu veriyor. 10 dakika içinde de zaten kesin sonucu görmüş oluyorsunuz. Burada önemli olan C kısmı. C kısmı kontrol noktasıdır. Eğer C kısmında çizgi çıkarsa bu kasetin normal çalıştığını göstermektedir. Eğer kasetin C kısmında çizgi çıkmazsa bu değerin yanlış olduğunu ya da kasetin bozuk olduğunu göstermektedir. O yüzden bizim için C kısmının doğru çıkması, çizgi çıkması önemli. Arkasından da T kısmında çizgi çıkarsa ya da çizgi çıkmazsa ona göre skor kartımızdan gerekli değerlendirmeyi yapacağız. Şu anda C kısmında ince bir çizgi çıktı ve şu anda testimizin çalıştığını bize gösteriyor. Şu anda T kısmında asıl olan D vitamini değerimizin gözükmesi. Şimdi onu bekleyeceğiz ve çıkan sonuçla yine renk kartımızı karşılaştırıp bir ön teşhis olarak vitamin D seviyemizin ne düzeyde olduğunu göreceğiz. Gördüğünüz üzere sonucumuz çıktı. Bahsettiğim gibi C'deki çizgi gayet belirgin, testin çalıştığını gösteriyor. Ve T'ye baktığımızda da çok hafif belirgin bir çizgi var. Karşılaştırdığımız zaman tam anlamıyla ikinciye denk geliyor. Bu da 10 ile 30 nanogram bölü mililitre demek. Yetersiz anlamına geliyor. Fakat 0 ile 10 çok yetersiz. 10 ile 30 arası yetersiz. 30 ile 100 arası yeterli ve zaten gördüğünüz gibi hiç çizgi çıkmazsa da D vitamini istenen seviyenin üzerinde demek. Sonuçlar zaten kullanım kılavuzunda, prospektüste de zaten açıklanmış durumda. Referans iki tane ayrı değer var. Nanogram bölü mililitre ya da milimol bölü litre olarak. Buradan da yine referans aralığından bakabilirsiniz. Benim de genel olarak D vitaminim hep sınırda çıkar ve bununla ilgili ara ara doktorlar zaten bana D vitamini takviyesi öneriyorlar. Burada da aslında çıkan sonuçta diğer yaptırdığım tahlillerle de örtüşüyor. Benim sizlerle paylaşmak istediklerim bu şekilde. Bahsettiğim gibi bu bir ön teşhis test kitidir. Gerektiği noktada bazı şüpheleriniz varsa eczacınızla zaten görüşebilirsiniz ya da doktorunuzun yapacağı kan testiyle de sonuçlarınızı tam anlamıyla doğrulayabilirsiniz. Testimizi tamamladıktan sonra bunun bir tıbbi atık olduğunu unutmamak gerekiyor. Yine lanset kaleminden çıkan iğnemizi herhangi birisine zarar vermemesi için yine yerine takalım.
Bunun tıbbi atık olduğunu unutmamalı ve dediğim gibi herhangi bir canlıya zarar vermemesi, herhangi bir risk oluşturmaması için ayrı bir şekilde atılması gerekmekte. Onu da tekrar hatırlatmak istedik.